Mutlu pazarlar arkadaşlar. Mutlu pazarlar ruh ailem. Hadi gelin bakalım kalbin bağlantılarıyla ilgili bu destemizi kullanacağız. Tamam mı? Ne hissediyorsunuz karşınızdaki kişiye? Onu sormayacağım. Sizi soracağım. Ve bununla ilgili de Oracle kartlarımızın desteğiyle ilahi sistemden size tavsiyeler alacağız. İki tane farklı destek kullanacağım arkadaşlar. Haydi gelin bakalım. Hop. Toplam üç tane kart buradan alacağım. üç tane de Oracle destesinden alacağım. En doğru mesajları almaya, en doğru rehberliği yapmaya niyet ederek size yardımcı olmaya çalışacağım. Ve Oracle'dan da ne yapmalıymışsınız? Bu kalp konularıyla ilgili ilahi sistemin ve meleklerimizin yardımlarıyla en doğru mesajları almaya niyet ettim. Kolektif açılımdır, zamansız zaman niyetlidir. Lütfen <coughs> uyumlanıyorsanız takipte kalın, abone olun, beğeni yapın, yorumlarda buluşalım. Hadi gelin bakalım. Gerçek hazine. Artık maddi şeylere odaklanmanın sizi mutlu etmediğini, sadece aşktan alıkoyduğunu görüyorsunuz. Şu an kalbinizdeki kişiyle ilgili. Yasak meyve. Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Size e, sanırım karşınızdaki kişiyi yasak meyve olarak görüyorsunuz. Üçlü ilişki olabilir arkadaşlar. Aman aman dikkat. Evlilik, sizi tam evlenmelik birisi olarak, yani siz karşınızdaki kişiyi tam evlenmelik birisi olarak görüyormuşsunuz. Evlilik için güçlü bir çaba sarf etmeniz gerektiğini düşünüyormuşsunuz. Ve ondan ilham alıyormuşsunuz arkadaşlar. Bunları sizin için çektim çünkü. Ve yıldız. Ee, kadersel olarak şanslı bir zamanlamada olduğunuzu bilmeniz gerektiğini söylüyor ilahi sistem. Dileğinizin gerçekleşmesi, tuttuğunuzun altın olduğu bir dönem sizin için başlıyormuş. Arzu ettiğinize kavuşma şansını yakalama şansınız varmış. Yani siz bunu yapabilir misiniz arkadaşlar? Yıldız kartı geldiyse şans, bolluk, bereket sizinle. Mahkeme, bilinmeyenlerin açığa çıkmasını sağlamanız gerekiyormuş. Yüzleşmeniz, hesaplaşmanız ve gerçekten konuşulması gereken konuları konuşmanız gerektiğini söylüyor kartım. Bazen ise gerçek bir mahkeme süreciyle ilgili bir sonuç elde etmeniz gerekiyormuş bu aşkı yaşayabilmeniz için. Ve romantizm, duygusal paylaşımlar ve romantik anlar istiyor olabilirsiniz. Ya da böyle durumlar içerisine girmeliymişsiniz. Karşılıklı yoğun aşk ve tutku yaşamanızı tavsiye ediyor ilahi sistem. Duygularınızı, duygularınızla hareket etmeniz gerekiyormuş. Ben şöyle göstereyim. Bizde yalan yok. Gözünüzün önünde çektim. Bir mahkeme süreci sonuçlanacak ve yıldız kartıyla şans, bolluk, bereket sizinle beraber ve evlenmeyi düşündüğünüz kişi için hareket etmeniz gerekiyormuş. Alın, kabul edin. Uyumlandıysanız takipte kalmayı unutmayın. Hoşça